Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız abi?
Allah razı olsun. Ben de. Hocam Allah'a hamdolsun güzel bir münazara süreci yaşandı. İki tarafın da münazara esnasında tutumu birçok camia tarafından da takdir ile karşılandı. Fakat sosyal medya üzerinden insanların hakaretleriyle, tahrikleriyle ve iftiralarıyla karşılaştık. Maalesef devam ettiğini de görüyoruz. Biz Müslüman olarak bu tür durumlarda nasıl bir tutum sergilemeliyiz? Bu konuda bize nasihat eder misiniz?
Peki. Şimdi öncelikle Allah Azze ve Celle'nin İsrailoğullarının üzerinden bütün insanlıktan almış olduğu bir söz var. Bu İsrailoğullarının Allah'la yaptığı sözleşmedir bu söyleyeceğim ayet. Bu sözleşmede Allah onlara Allah'a kulluk etmelerini, işte şirk koşmamalarını, anne babaya, insanlara iyilik yapmalarını emrettikten sonra Bakara suresinde diyor ki وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. İnsanlara güzel söz söyleyin. Yani bu Allah'ın İsrailoğullarından sözleşme yaparken aldığı sözlerden bir tanesidir. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. İnsanlara güzel söz söyleyin diyor Allah Celle Celaluhu. Bu güzel söz e, yani davet söz konusu olduğunda çok daha belirgindir. Söz konusu davetse. Mesela Allah Celle Celaluhu Firavun'la ilgili, onun düzeniyle ilgili ne kadar ağır ayetler indirmiş, doğru mu? Onları ne kadar aşağılamış, onların ne kadar çirkin insanlar olduğunu söylemiş. Ama Musa peygamberi Firavun'a göndereceği zaman, yani Musa peygamber onunla birebir, yüz yüze muhatap olacağı zaman Allah Musa peygambere diyor ki فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ona yumuşak söz söyleyin diyor Allah Azze ve Celle. Yani söz konusu davet olduğunda, hitap olduğunda, bir insana bir şey anlatmak olduğunda ona yumuşak söz söyleyin diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi soru şu, biz bu işte münazara olsun, sonrasında yaşananlar olsun, biz bunu niçin yapıyoruz? Kavga etmek için mi yapıyoruz? Hayır, davet yapmak için yapıyoruz. Yani topluma bir mesajımız var. Diyoruz ki bizi size anlattıkları gibi değiliz. Bizim söylediğimiz şeyler iki yüz yıldır veya yüz elli yıldır ortaya çıkmış veya İbn Teymiye ile beraber altı yüz yıldır, yedi yüz yıldır ortaya çıkmış olan fikirler değil. Bunlar Kur'an'ın tahkim ettiği, sünnetin bize beyan ettiği, Selef-i Salihinin bu şekilde anlamış olduğu inançlardır. Ve aynı zamanda buradan bir noktaya daha ulaşmak istiyoruz. Ya bu meselede, en açık meselede bile aldatıldıysanız diğer meselelerde de aldatılıyor olabilirsiniz. Yani size söylenenler doğru olmayabilir. Araştırın, tahkik edin, insanları gidin bizzat onlardan onlardan tanıyın. Bizim derdimiz bu. Yani insanlara bir davet yapmak, insanlara bir mesaj vermek. E şimdi bir davetin sonrası da çok önemlidir. O davete iştirak eden, o davete işte katkıda bulunmak isteyen, o süreçte ben de ecrimi alayım, hani ben de Allah'a davet ameliyesinin içinde olayım diyen her kardeşin sözüne, uslubuna, konuşmasına çok dikkat etmesi lazım. Mesela ben de sosyal medyada bir iki tane mesaj e, gördüm. O kadar rahatsız oldum ki mesajlardan, bir şekilde sahibine ulaşıp, yani tanımadığımız veya tanıdığımız çıktı sonunda, rica edip kaldırttım yani. Düşün yani ben karşı taraf olmama rağmen ve benim lehime olmasına rağmen beni çok acayip bir şekilde rahatsız etti. Mesela bazı şeyler görüyorum, bazı paylaşımlar görüyorum, örnek veriyorum.
Adam hocasını mafya babası gibi resmetmiş. Yani mesela bana küfretse ondan daha iyi. Ya bana kendince bana destek vermiş veya karşı tarafın hocasına da aynısını yapmış. Yani kendi diyelim ki tebaasından biri böyle yürüyüşünü, girişini, oturuşunu bir mafya babası gibi böyle bir şey müziği de koymuş, bir racon müziği de koymuş adam şeyine, arkasına. Yani o hangi taraftan olursa olsun maalesef bu tip insanlar basit insanlar, sığ insanlar. Ya arkadaş yani ilk tartışan iki mafya babası olsa böyle bir video hazırlamanın bir anlamı var. Ama iki ilim adamı tartıştığı zaman ve edebiyle tartıştığı zaman, usulüyle tartıştığı zaman senin de bu işe katkı verirken attığın her adımın ona uygun olması, uygun olması lazım. Onun için bu anlamda maalesef böyle bazı üzücü, hoş olmayan şeyler, ben de şahit oldum bunlara. Uslubumuza dikkat etmemiz lazım. Bu birincisi davetten ötürü. İkinci mesele şu, e, tevhid inancına düşman olanlar veya saf akideye, o tertemiz Kur'an ve sünnete dönüşün karşısında duran insanlar zaten kavga edilmesini istiyorlar. Niye? Çünkü kavga ettiğiniz zaman insanlar düşünmezler. Kavgada yumruk atmanın derdine düşersin. Yani muhatabını anlamanın derdine düşmezsin. Ya kavganın bir tabiatı vardır. Şimdi diyelim ki sen e, bir esnafsın. Orada mahallede kavga, bir esnaf kavga etse karşımdaki ne diyor bir anlamaya çalışayım mı diyorsun? Yoksa arada iki üç tane daha fazladan vursam kâr mıdır diyorsun. Kavganın tabiatı davete aykırıdır. Çünkü kavgada insanlar birbirlerini dinlemezler, nasıl daha fazla vururum diye düşünürler. Karşı taraf, <clears throat> yani bunu şu anda bu münazara üzerine söylemiyorum. Genel tarih boyunca Kur'an'ın, sünnetin mesajının karşısında duran insanlar hep kavga istemişler, gürültü istemişler, tartışma istemişler ki kendi yanlarındaki insanlar şeyi düşünemesinler. Yapılan e, peygamberlerin davetini veya davetçilerin davetini anlamasınlar. Tam aksine biz ortalığı sakinleştireceğiz. Biz sakin diyeceğiz. Herkes bir birbirini bir anlasın bakalım. Herkes şöyle bir silahlarını bıraksın, kalemlerini, telefonlarını bir yere bıraksın e, bakalım. Herkes birbirini sakin sakin bir, bir dinlesin. Allah herkese akıl vermiş. Ne hak ne batıl, ne fıtrata uygun ne değil, ne çok kolay anlaşılıyor ne anlaşılmıyor. Yani saatlerce de dinlesen anlaşılmıyor ama ne çok kolay, basit bir şekilde anlaşılıyor, fıtrata uygun. İnsanlar buna kendileri karar versinler. Onun için e, insanlar bizi kavgaya çekmek isteseler bile, uslubu bozmak isteseler bile, holiganca bazı şeyler yapsalar bile biz tam aksine eyvallah aldık, kabul ettik, başımızın üstüne koyduk ama öyle değil. Uslubumuzla, nezaketimizle o Allah'ın Celle Celaluhu buyurduğu gibi güzel sözü, yumuşak sözü söyleyerek e, mesajımızı insanlara ulaştırmaya çalışacağız. Aksi halde e, uslubu bozan insan kendi nefsini tatmin edebilir. Hani işte bir söz söyledim kapak oldu. Şimdi gençler söylüyorlar ya, mümkün sen tatmin olursun. Veya işte bir mesela bazen görüyorum diyor ki işte Halis Hoca içinden geçmiş falan.
Yani benim kimsenin içinden geçmek gibi bir derdim yok açıkçası. Yani benim adıma kimsenin söz söylemesine de gerek yok. Ee, benim tek bir derdim var, bir inancım var, bir mesajım var. Onu ortaya koymak, onun tartışılmasını sağlamak. En önemli mesele. Yani insanların boş meseleleri konuşmak yerine yavaş yavaş zaten hakimiyet meselesine, işte oy kullanma meselesine, işte tasavvuf meselesine yavaş yavaş Allah Celle Celaluhu da usul usul bu tarafa doğru bu tarafa doğru getiriyor. Zaten biz bu meselelerin konuşulmasını istiyoruz. Yani köşe yazarlarının, futbol yorumcularının, magazin programcıların toplumun tartışacağı meseleleri belirlemesini istemiyoruz. Kur'an zaten insanlar bir şeyleri tartışsın, insanların gündemine bazı meseleleri soksun diye inmiş bir kitap. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken dediğim gibi uslubumuzla sen tatmin olacaksın diye bir davete zarar verme hakkın yok. Yani evet, sen tatmin olacaksın, karşı tarafı bozacaksın e, diyelim, olabilir ama davete zarar vermemesi lazım. Hepimizin, biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Doğru mu? Her konuda ona ittiba etmek ve onu örnek almak zorundayız. Peygamberimiz böyle insanlara, topluluğa, topluluğa yani e, soyut bir topluma hitap ettiği zaman çok ağır ifadeler kullanmış. İşte kul ya eyyuhel kafirun gibi mesela. Yani de ki ey kafirler demiş. Veya Peygamber aleyhissalatu vesselam ey cahiller demiş onlara Zümer suresinde mesela. Ama onlardan birine davet yapma fırsatı bulduğunda, karşı karşıya geldiğinde sözün bitti mi? Bitti. Beni dinlemek ister misin? Evet. Ben şimdi ben anlatayım. Anlattı adam yeter. Yeterse yeter dedi. Adam nerede sus derse Peygamber aleyhissalatu vesselam orada orada sustu. Demek ki davetle kavganın tabiatı birbirinden farklıdır. Biz şu anda kavga etmiyoruz. Şu anda davet yapıyoruz ve istiyoruz ki sakin bir ortamda herkes bazı meseleleri yeniden bir düşünsün, karşılaştırsın. Yani mesela şu anda bu çok önemli bir fırsat doğdu. Şimdi bu insanlar, toplum bizleri hep bu adamların dilinden dinlediler. Şimdi bu adamlarla bizleri karşı karşıya aynı masada peş peşe beraber görme fırsatı buldular. E bırakın Allah Celle Celaluhu böyle bir fırsat nasip etmişse toplum kendisi görsün, duysun, izlesin ve bir şeye varsın. Bir karara varmış olsun. Ben bunun bir hayır olduğuna inanıyorum. E, elbette bazı insanlar yanlış yapabilir. Her taraftan olabilir bu, bu mümkündür ama daha dikkatli, daha sakin, daha böyle hikmete uygun bir şekilde hareket edersek inşallah çok daha şey olur, çok daha güzel olur diye ümit ediyorum.